Süper Güç kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Türkiye bundan sonraki süreçte ilaç sektöründe daha çok söz sahibi olacak. Önemli gelişmeyi Sağlık Bakanlığı duyurdu. Sağlık Bakanlığı yaptığı son dakika yazılı açıklamasıyla T İ T C K'nin tam üyelik başvurusunun Uluslararası Uyum Konseyi tarafından kabul edildiğini bildirdi. Böylelikle Türkiye'de ruhsatlandırılan beşeri tıbbi ürünlerin, yapılan klinik çalışmaların ve yürütülen farmakovijilans faaliyetlerin uluslararası standartları karşıladığı tescil edilmiş oldu. iki bin on yedi yılının Kasım ayından bu yana konseye gözlemci statüsünde katılan T İ T C K, üyelik kriterlerinin tamamını yerine getirerek A B D, Avrupa Birliği, Japonya, İsviçre, Kanada, Singapur, Güney Kore, Çin, Tayvan ve Brezilya gibi ilaç otoritelerinin yanında tam üye olarak yerini aldı. Açıklamada, Türkiye'nin bundan sonraki süreçte dünyadaki ilaç geliştirme ve üretim süreçlerinde aktif rol oynayacağı belirtilerek, T İ T C K, ilaç konusunda sayılı otoriteler arasında yerini almış oldu. T İ T C K, Uluslararası Uyum Konseyi'nin teknik kılavuzlarına uyum sağlamakla kalmayacak, söz konusu kılavuzların oluşturulmasına da katkı sağlayacak. Tam üyelik, Türk ilaç sektörüne uluslararası alanda itibar ve saygınlık katmanın yanı sıra Türkiye'nin uluslararası ticaretine de olumlu şekilde yansıyacak denildi.